Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk iş olarak ekonomiyi düzelteceğini söylemesinin ardından kabinede ortaya çıkacak yeni isimler merakla beklenirken Merkez Bankası Başkanı'nın da değişeceği iddia ediliyor. Kulislerde Merkez Bankası Başkanı olacağı konuşulan Hafize Gaye Erkan'ın genç yaşına rağmen oldukça etkileyici bir özgeçmişi var. 1982 doğumlu Hafize Gaye Erkan, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB'nin ilk kadın başkanı olabilir. Cumhurbaşkanı seçiminin 28 Mayıs'ta yapılan ikinci tur oylamasında Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha Cumhurbaşkanlığını kazandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk iş olarak ekonomiyi düzelteceğini söylemesinin ardından kabinede ortaya çıkacak yeni isimler merakla beklenirken Merkez Bankası Başkanı'nın da değişeceği iddia ediliyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonominin başına eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'i getirmek için yoğun girişimlerde bulunduğu ve Mehmet Şimşek'i ikna ettiği bilinirken kulislerde konuşulan bir iddia büyük ses getirdi. Şimşek'in yeni döneminde Merkez Bankası Başkanı'nın Hafize Gaye Erkan olacağı öne sürüldü. Üniversite sınavında Türkiye 26.sı olarak girdiği Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünü rekor puanla bitiren Hafize Gaye Erkan'a aralarında Stanford, Princeton, Boston, Cornell, Kaliforniya'nın olduğu 9 üniversiteden burs teklifi geldi. Erkan, tercihini Princeton'dan yana kullandı. Oldukça başarılı geçen eğitim hayatından sonra 2019 yılında Crain's Bankacılık ve Finans alanında önemli kadınlar listesine ve American Bankers Women to Watch listesine seçildi. Mart 2022'de Fortune 500 firması Marsh McLennan'ın yönetim kuruluna katılan Erkan, 2019'dan şirketin 2021'de LVMH tarafından satın alınmasına kadar Tiffany & Co'su yönetim kurulunda görev yaptı. Ayrıca Princeton Üniversitesi Yöneylem Araştırması ve Finans Mühendisliği Bölümü Danışma Konseyi'nde görev yapıyor.